Merhaba gençler, FizikGT Akademi'ye hoş geldiniz. Bu bölümde deneme üç, yani ikinci denemeyi yayınladım. Daha sonra üçüncü denemeyi yayınlıyorum. Sizlerle beraber temel kavram sorularıyla ilgili video soru çözüm hazırladım. Burada durdurup P D F'sini indirebilirsiniz. Çözdükten sonra eksik kalan yerleri görebilirsiniz ya da direkt soru videolarını izleyerek eksik yanlarınızı çözmeye çalışırsınız. Hazırsanız haydi başlayalım o zaman. Şimdi ilk sorumuz nedir? Kütleleri sırasıyla bize verilen M, iki M, iki M olan X, Y, Z cisimleri havada limit hıza kavuşmuşlardır. Havada limit hıza kavuştuktan sonraki havanın direnci F X, F Y ve F S arasındaki ilişkiyi soruyor. Gençler, F X, F Y ve F S'yi yazabilmem için F eşittir K çarpı A çarpı V'nin karesi. Yalnız burada hızı bilmiyorum. Peki limit hıza ne zaman ulaşacaktır? Eğer ağırlığını limit hızdaki direnç kuvvetini eşitleyebilirse artık ne diyoruz? Burası limit hızda, yani sabit hızda hareket etmiştir. Bana burada V X, V Y, V Z'yi bilemediğim için ne yapacağım? Hemen kütlelere bakacağım. E bu ikisinin kütlesi birbirine eşitse, e, M de bundan küçükse burada uygulanan direnç daha fazla olması gerekiyor. Bu durumda X e, küçük olacaktır. Y ile Z birbirine eşit ve X'ten büyük olur. Doğru cevap Edirne'dir. Enerji sorusu. Buradaki enerji sorusuna baktığınız zaman L noktasından geçerken kaç E'lik bir enerjiyle geçmiştir? K noktasından belli bir E ile fırlatılmış, M noktasına çıkıyor ve orada duruyor. O zaman burası üç M G H yazarım. Peki bir M G H'ımız da buraya eşitse E'miz ne olacaktır? iki M G H oldu. Bu noktaya geldiğimizde ortam sürtünmelerinin önemsiz olduğu için mekanik enerji korunacaktır. Mekanik enerji korunduğu için buradan da geçerken üç M G H'lık bir enerjiyle geçmiş olur. E peki iki M G H E'ye eşitse iki M G H E ise üç M G H X'tir. X ise üç E bölü iki olarak bulacağız gençler. Üçüncü soruda denge sorusudur. Denge sorusunda eğer bir dik üçgen verilmişse burada üçgenleri vektörel olarak birleştirip doksan derece kuralına göre uç uca ekleyip açı özelliklerinden kimin büyük kimin küçük olduğunu bulabilirsiniz. Buradan aşağıya doğru bir P'miz var. Sol tarafa doğru F var ve buradan bu tarafa doğru ise N tepki kuvveti oluştu. Ve dikkat ederseniz bunları aşağıya indirdiğimizde bu açının kırk beş ise burası da doksan derece olacaktır. Burası da doksandır. kırk beşe kırk beş olarak yazarım. Burada üçgeni oluşturduğumda aşağıya doğru P'miz var. Sol tarafa doğru F kuvvetimiz var. Yukarı yönde çapraz giden N tepki. Açılar da kırk beş ise o zaman bununla F ile P eşit. N bunlardan en büyük olacaktır. Açıların yazılmasına göre yazdım.
Bu durumda ne yaptık? Edirne doğru cevap olur. Eğer açılar farklı olsaydı otuz yedi elli üç verebilirlerdi. İşte otuz altmış verebilirlerdi. Oradaki üç K, dört K, beş K, kök üç, bir, iki gibi katsayı oranlarını kullanarak rahatlıkla bu soruyu çözebilirdik. Geldik dördüncü soruda çark sorusudur, verim sorusudur. Verimin yüzde kaç olduğunu soruyor. Eğer dişli çarklarda verim sorusunu soruyorsa arkadaşlar ben buraya dört birim yazdım. Çünkü burada bize verilmiş. Buraya da bir yazdım. dört ile yirmiyi çarparsam seksen, altmış ile biri çarparsam ne oldu? altmış geldi. O zaman altmış bölü seksen üç bölü dört yaptı. Bakın bu bir kural gibi düşünebilirsiniz. Buradaki detaya inmeden anlatıyorum. altmış yarıçap olduğu için, yani R'nin yarıçapı olduğu için bir ile çarpıyorum. Bu da dört, yani aralarında bire dört oranında olduğundan dolayı dört ile çarptım. Bu da sıfır yetmiş beş yapar. Bunun karşılığı da yüzde olarak yüzde yetmiş beş olur. Evet, beşinci soruyla devam ettik. beşinci paralel levhalarımız var. Bunun yüzey alanını A bölü ikiye indirmiş soruda ve aradaki uzaklığı da D bölü ikiye indiriyor ve havanın iki katı olan, yani iki E sıfır olan bir yalıtkan madde ile içini dolduruyor. Yeni durumda C ne kadardır demiş. C eşittir E, E çarpı A bölü D olur. C'yi aynen yazdım. iki E A bölü iki bölü D bölü iki yazarız. Bu durumda ne yaptı gençler? Buralardaki işlemleri yaptığımızda C eşittir iki ya da C üssü eşittir iki C olarak buluruz. Doğru cevap Denizli. Altıncı soruda indüksiyon akımı oluşuyor. Şimdi indüksiyon ve öz indüksiyon aralarındaki fark nedir? İndüksiyon manyetik alanın değişmesinden dolayı oluşacaktır. Ya siz orada akım arttırırsınız, yani manyetik etkiyi arttıracaksınız. E, öz indüksiyon nasıl oluşacaktır? Öz indüksiyon akım artarsa onu azaltmaya çalışır, azalırsa da arttırmaya çalışır. İkisi arasındaki fark, biri manyetik alanın değişmesinden, biri akımın değişmesinden dolayı oluşur. Burada bu akımı oluşturabilmem için kutuplarının nasıl olması lazım ve de sağ el kuralını iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi burada bir yönden gidiyorsa parmaklarımızın uçları yukarı yönü göstermesi gerekiyor. Parmağın ucu yukarı yönü gösterirse baş parmağını açtığın kısım N kutbunu gösterecek. Diğeri ise S kutbunu göstermesi lazım. Peki bir de bunun kutuplarına bakalım. Akım buradan geldi. Buradan döndüğü zaman parmakların uçları aşağıyı gösteriyor. Şimdi parmaklarımın uçları aşağıyı gösterdiği zaman, yani kendime doğru çeviriyorum, aşağı gösterdiğinde hesaba alırsak sağ taraf olmuş oluyor. Sağ taraf N kutbu, burası S kutbu. Şimdi benim bunu yükleyebilmem için buradan ya B manyetik alanı arttıracağım. Nelere bağlıdır? Ya akım artacak. B manyetik alanı yazarsam B eşittir dört K pi N sarım sayısı I bölü uzunluk. Bunlardan N'i arttırabilirim, I'yi arttırabilirim.
Daha doğrusu manyetik alanda bunu da bu tarafa yaklaştırırsam ne yapacak? İndüksiyon akımı oluşturup uzaklaşacak. Yani yaklaşması demek artması gerekiyor. Şimdi senin akım eğer bu tarafa doğru, yani direnci bu tarafa doğru çekersen akım, I akımı azaldı. Azalması demek bunun manyetik alanda yani sanki uzaklaşıyormuş gibi düşünür. Bu yanlıştır. Eksi X zaten uzaklaşıyormuş gibi düşünecektir. Yine e, N kutuplayamayacak. Burası ise baktığımızda gerilimi arttırdığın zaman gerilim artarsa buradaki N kutbunun değeri artar. Sanki kendisine yaklaşıyor. Ne yapacak? Bunu itmeye çalışacak. Burayı N ile kutuplayacak. Bu tarafı da S. Bir yönünde indüksiyon akımı oluşur. Doğru cevap Ceyhan. Şimdi açısal hız, açısal momentum, açısal ivme gibi kavramlar on ikinci sınıfın konularıydı. Açısal hızımız W eşittir iki pi bölü T, yani periyotla ters orantılıdır. Veyahut da açısal hız iki pi f yazarsak frekansla da doğru orantılı. Peki ben burada açısal hıza nasıl geçeceğim? Tur sayılarına bakıyorum. Bu bir tur atarsa bunlar iki, iki eş merkezli olduğundan dolayı. Peki ikiyi yazdıktan sonra buraya tur sayılarını da aynen yanlarına yazdım. Omega omega olarak tur sayısıyla açısal hızlar doğru orantılıdır. E peki bu durumda ne oldu? L ile M birbirine eşit, K'dan büyüktür. Dokuzuncu soruda buz pateni yapan bir sporcu kolunu açmış, sonra tekrar kapattığı zaman dönme hareketine geçiyor. Açısal momentum L eşittir I çarpı omega'dır. Dışarıdan gençler bir kuvvet dönme yönünde etki etmiyorsa açısal momentumu ya da daha doğrusu dönme yönünde ya da dönmenin tam zıt yönünde bir etki etmiyorsa bizim açısal momentumumuz korunur. Dışarıdan bir kuvvet yok. O zaman ve biz burada tabii şeyi de e, sürtünmesiz de demesi lazımdı. Çünkü ayakları da eğer sürtünmeli olursa dışarıdan bir kuvvet etki etmiş olacaktır. Bunun hızını azaltacaktır belli bir süre sonra. Ama biz zeminle bunun arasında sürtünmenin olmadığını varsayarak ben bu soruyu çözüyorum. L o zaman sabit kalacaktır. Değişmez değişmez. Peki I ne oldu? I sanki böyle kollarını açmış bir çember çizersem işte bizim yarıçapımız bu. Sporcunun yarıçapı ne oldu? Kollarını kapattığı zaman küçüldü. E o zaman M çarpı R kareydi. M kütlesi sabit, bunu çizdim. R kare küçülürse açısal hızımız artar. Daha hızlı dönmeye başlar. I ne oldu gençler? Azalır ama açısal hız tekrar sabiti yakalayabilmesi için artması gerekir. Doğru cevap Ceyhan.
onuncu soruda basit harmonik hareket, yayların basit harmonik hareketidir. T eşittir iki pi m bölü K'dır. Şimdi bizim burada iki L uzunluğunu vermişse ben buna K dedim. İki parçaya ayırırsam uzunlukla bu ters orantılıdır. Bu da iki K olacaktır. Yani üçe bölseydim üç K üç K diyecektik. Şimdi ikinci durumda iki pi yazdım. dört M bölü dört K. Birbirlerine paralel bağlanırsa K eş bunlara toplamlarına eşit olmak zorundadır. Dörtler birbirini götürürse doğru cevabımız T üssü dedik buna. Yine T ile bir olur. Eğer seri bağlanırsa, bakın seride şöyle yazalım. Seri olursa bir bölü K eş eşittir bir bölü K bir artı bir bölü K iki. Hocam nereden anlayacağız seri midir paralel midir? Bir şuradan anlarsın. Zaten yan yana dizilmişlerdir. Veyahut da paralellerde her biri ayrı ayrı cisme bağlanmıştır. Ama seride ise yaylar birbirine bağlanıp sadece bir tane yay cisme bağlanır. Doğru cevap Adana olur. Evet, on soruyla şöyle bir kısa tekrar yapmış olduk. İnşallah faydasını görürsünüz. Daha sonraki videolarımda biraz daha zor sorulara doğru dönmeye başlayacağım. Temel kavramlarını iyi bilelim. Temel kavramları iyi bilirseniz eğer bunun üstüne binayı inşa etmeniz daha kolay olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer buraya kadar izlediyseniz tahminim beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Yorum kısmına pozitif veyahut da negatif yorumlarınızı da lütfen yazınız. Bu da benim için önemlidir. Kendimi geliştirmek, eksik yanlarımı görmek için bana faydası olacaktır. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.